Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Make More oynuyoruz. Arkadaşlar, Make More'yi çok sevdiniz. Bir önceki Make More videosuna beş like dedim. beş like geldi hemen. Hem de dört saat dört saatte geldi. Yeni Make More video, Make More videosu çekiyoruz bugün. Şimdi sandık gelmiş. Şu sandığı açalım. Sarı. Ne çıkacak? O madalya, para para. Madalya çıktı. Madalya ne? Bak. Oha. Oha. Arkadaşlar, madalya taktığınız adam çok güçlü oluyor. Çok hızlı yapabiliyor. Ben şuradan elliyi alayım. elli. Sonra şuraya ee, a kurabiye adam. Ginger. Kurabiye adam aldım. Nasıl oluyor bu iş? Hmm. Arkadaşlar iki bin iki bin para istiyor yeni yer için. iki bin iki bin iki bin yok. iki bin K para istiyor. Ne yapıyorum ben? Uyurken fotoğraf. Uyumadan. Uyumadan çıktım. Şunları uyandıralım şimdi. Uyan, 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 uyan. Evet. Arkadaşlar, şu anda ortadaki kız çok güçlü. Çok güçlü bir şekilde yapıyor. Hadi on parmak. On parmak gücü. Bir dakika. On parmak gücü. Bom bom bos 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 bos. Aa, elma yapıyorum. Elma ne alaka ya? Arkadaşlar, elma ne alaka? Ben de bilmiyorum ne alaka. Bas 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 bas. Tişört geldi. Oo, bir sürü. Arkadaşlar, şu anda on parmakla basıyorum. Uçuyoruz arkadaşlar. Uçuyoruz. Her an havalanabiliriz. Şu anda. Havalanmadık. Neyse, Big Boss görev. iki yüz on tane yıldız yap diyor. iki yüz on tane yıldız yapacağız burada. Yap, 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 yap. Bir dakika. Arkadaşlar, bizim bu palyaçolu yeri tamamlamamız lazım. Palyaçolu yer çok geride kaldı. Gördüğünüz gibi ad- daha adamları tamamlayamadık. Bir sonraki yeri geçtik. <laughs> Yani parayla burayı yükselteceğiz.
Dikshin, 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 dikshin. Para. Para lazım, para. Bana para verin, para. Arkadaşlar biraz bu palyaçolu yerde kasacağım ben. Biraz burada para kasıp bir sonraki adamları açacağım. Şöyle yapalım. Kaç para istiyor diyecektim. yüz yetmiş bin para istiyor. yüz yetmiş bin. Arkadaşlar yüz yetmiş bin para istiyor kendileri. Çok mantıklı bir şekilde. O şeker tişört geldi. Bas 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 bas. Hızlan hızlan hızlan. Arkadaşlar şemsiyeleri tamamlamamız gerekiyor. yirmi sekiz tane daha şemsiye yapınca tamamlayacağız. Herkes de otuz tane oldu. Şöyle. Aa, bu ne? Ha, palyaço burnu yapıyoruz arkadaşlar. Hani palyaçolar burnuna kırmızı bir şey takar ya. Onlardan yapıyoruz. Güzel. Benim adamları tamamlamam gerekiyor. Adamları tamamlayacağım. Hadi, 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 hadi. Biraz burada çalışalım. Arkadaşlar burada da baya para veriyor. Yükselt, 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 yükselt. Para bitti. Bas, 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 bas. Aa, otuz katı hız veriyormuş bu. Bas, bas, bas. on parmak basıyorum şu an arkadaşlar. Bitti. Çok hızlı bitti. Bütün on bin güçlü olan adamları yükselteceğim. dört yüz tane araba yap diyor adam. dört yüz tane araba. yüz otuz iki bin paramız var. yüz bin. Kaç? Ha, yirmi dokuz binmiş. Ne geldi? Aa, kahve. Aa, aa, bir dakika. Bir dakika kahve. Arkadaşlar bir dakika boyunca kahve yapabiliyoruz. Kahveyle vuracağız bir dakika boyunca. Kahve aldım gördüğünüz gibi bir dakika. Bir sürü para para verdim ve bir dakikalık kahve aldım. Bir ses de açayım.
elli tane yaparsak hadi herkes elli tane yapsın. üç yüz altmış bin para. Bas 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 bas. Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum şu anda. Birazcık bağırarak konuşuyorum. Aa, zeka küpü. Zeka küpü yapıyoruz. Bas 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 bas. Arkadaşlar zeka küpü yapıyoruz. O bayağı para veriyor. Şimdi ben şuradaki adamları birazcık şuraya adam alayım. Aa, şuna bak. Piti. Piti aldık, piti. Sonra tepe alıyorum. Tep. Ney tep? Tep ney tep? Ben bir önceki yere gideceğim. Masalarını yükselt. Arkadaşlar tuğla masa olacak. Tuğla masa olmasına az kaldı. Masalar güzel oldu bence, değil mi? Hemen şuradan ne çıktı, yükseltelim. Bir dakika. Bir dakika boyunca bunu yapacağız. Zeka tişört giydik bir dakikalık. Arkadaşlar ben bundan sonra o gelen her, her o gelen her şeyin şeyini para vereceğim ve çoğaltacağım. Güzel oluyor böyle. Bir sürü para da geliyor. Oh ne güzel. Bas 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 bas. Arkadaşlar şu anda buradaki işçilerin en güçlüsü şuradaki ortadaki adam. En ortadaki adam. En güçlüsü. En güçlüleri şu anda. Ortadaki adam şu anda en güçlüleri. Hadi beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. yüz doksan beş bin para verdi. Şimdi ben şuradan yeni adam alayım. Ha, belediye başkanı alalım. Geri. Arkadaşlar belediye başkanı aldık. Çok güçlü. Sanki çok güçlü de. Aa. Ama paramız yok. Bu sefer şey yapamadık. Ama güzel. Bu da hızlı yapıyor.
Arkadaşlar bu burunları geçmemiz için herkesin otuz dokuz tane burun yapması lazım. Çok mantıklı. Şimdi herkesin otuz dokuz tane burun yapması lazım. Aa, şapka. Şapkayı geç. Masalarını yükseltelim. Taş masa oldu. Taş masada yapıyorlar. Arkadaşlar palyaço çok kızdı. Palyaçoyu kızdırmayalım. Sattık, para geldi. Ben şunu alalım. Ne çıkacak? Tişört. Yine paramız yok. Yeşil paradan yok yine. Şöyle. Bas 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 bas. Tamam. Şuradan. Masa için yüz elli bin para istiyor. Bir tane fotoğraf çekinelim. Bir tane daha. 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 Tamam. <laughs> Şu anda adam yükseltmek istemiyorum. Çünkü şey yapacağız. Şu bur buradaki adamları hepsini max yapacağız. Arkadaşlar uyumuş bunlar. Uyumayın. Neyse. Hemen şöyle. Biraz burada oynayalım. Şöyle. Arkadaşlar hadi bu sefer biraz zorlayalım. Bu videoya e, bir sonraki bu Make More'nin devamını istiyorsanız bu videoya yedi like gelsin. Evet. Doğru doğru bildiniz. Bu videoya yedi like gelsin bir sonraki Make More videosu için. Bir daha Make More istiyorsanız yedi like. Atarsınız herhalde. Çok sevdiğiniz için atarsınız herhalde beş like. Herhalde. Atarsınız herhalde. Aa, kalkan yapıyoruz. Kalkanlar daha çok para verecek kesin. Çünkü kalkan bu. <laughs> Kalkan bu. Sat. Sat. Hediye paketi. Radyo geldi.
Arkadaşlar burada e, bu, bu videoya yedi like gelmezse tekrar Minecraft atacağım. Minecraft'ta da e, bildiğiniz gibi banka vardı bizim. O bankayı bitirdim. Bu videoya yedi like gelmezse o banka videosunu çekeceğim. Tekrardan Minecraft videosu çekeceğim. Bu videoya yedi like gelmezse eğer Minecraft çekeceğim. on kat tıklama. Üf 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 üf. Adam bardağı masayı ba, ba, bardağı masaya vuruyor. Bas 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 bas. Uh. Ee, şimdi buradan neyse. Bir dakika, şuraya yine para yetmiyor. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben de şimdi Minecraft videosu çeker miyim bilmiyorum. Yedek Minecraft videosu dursun diye. Çeksem mi çekmesem mi şu anda düşünüyorum. Bence şimdi bir tane Minecraft videosu çekeyim bu videoyu bitirdikten sonra. O Minecraft videosu yedek dursun. Belki yedi yedi like gelir atmam belki. Belki yedi like gelir ge, gelmez at, atarım belki. Onun için bir tane daha video çekeceğim, Minecraft videosu. Şu hediye paketi bitsin. Şuradaki radyo bitsin. Sonra videoyu burada bitirelim. Radyo bitsin, videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz alttan videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, zil tuşunu açmayı, yorumları yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve hoşça kalın.